Arkadaşlar Trabzon'a hoş geldiniz. Ben Kamil Anahar, Trabzonspor'la ilgili yaşantımda olanları sizlerle paylaşacağım. Ben Kamil Anahar, Kuzey Ekspres Gazetesi dedim. Markajdı değil mi?
Markaj abi.
Evet. Ben Kamil Anahar, bin dokuz yüz altmış Trabzon doğumluyum. İlk ortaokul ve liseyi Trabzon'da tamamladım. Daha sonra Açık Öğretim Fakültesine kaydoldum. Fakat Açık Öğretim Fakültesini bitirmek bitiremedim. Çünkü neden? Gazetecilik mesleğine başladığım için sabah akşam nerede olduğumuz belli olmuyordu. Onun için derslerini veremedik. Şöyle oldu, ben sporla çok içli dışlıydım. O zaman oturduğum mahalle Sotko Mahallesi. Şenol Güneşler'in, Turgay Semercioğulları'nın isimlerin olduğu mahallenin çocuğuydum. Kurumlar arası maçlar vardı. Yavuz Selim'de, bilmem siz Yavuz Selim'i hiç gördünüz mü? Toprak sahada, Avnake'nin yanında. Orada maçların kadrolarını, yıldız kadrolarını ve skorlarını alarak gazeteye getiriyordum. Şu andaki meslek hayatımın kırkıncı yılını yaşıyorum.
Kamil Bey.
Habertürk mü?
Haber almıyor.
Kimdir o? Ha, yeni yeni oldu. Kolay gelsin, sağ ol, sağ ol. İstanbul, Ankara ve büyük şehirlere gittiğim zaman aa Kamil Anahar siz misiniz dedi. Ben de çoğu kişilere evet hayrola. Ya abi dedi, sizi dedi sosyal medyadan dedi takip ediyoruz dedi. Çok güzel konuşuyorsunuz deyince ben de tabii memnun oluyorum. Çok teşekkür ediyorum onlara. İşte buraya gelip gelin, genellikle fotoğraf çektiriyor. Hatta e, şampiyonluk kutlamalarına biz görev yaptığımız için pek az <laughs> geliyorduk. Çünkü fotoğraf ve haber yetiştirmek için burası Trabzon şampiyonluğunun yaşandığı bir meydan. Trabzonspor'un son şampiyonluğunda yaşanan görüntüler dünyada büyük olay yaptı ve dünya televizyonlarında yer aldı. Hatta Japonya'da, Amerika'da Trabzonspor'un şenliklerinin böyle oluşu <clears throat> kutlantı ve önemli bir kutlantı. Bunun için de bu işi becerili sahiplerine de burada teşekkür etmeyi borç biliyorum.
Arkadaşlar burası Trabzon'un en işlek olduğu yer Meydan Parkı. Şimdi sizi burada biraz çaylatayım. Ondan sonra da Trabzon'un meşhur beton helvasını getireyim. Sizlere biraz beton helvası yedireyim.
Olur abi. Oturalım mı?
Gel. Spor muhabiri olarak başladım ama yerel gazetede, Karadeniz Gazetesi'nde. Daha sonra ulusal gazetelere geçtiğim zaman sporun dışında da haberlere gidiyoruz. Siyasi olsun, ekonomik olsun. Ama Trabzonspor'daki anılarım daha önemli anılar ve çok ilginç. İki tanesini anlatayım. Dört tane teknik direktör Ahmet Suat, Özkan Sümer, Şenol Güneş ve Alman teknik direktörü Sunderman vardı. Sunderman'dan ilginç bir anım var. Şimdi bir spor muhabiri ama ben genellikle takım elbise, kravatla gezen bir gazeteci değildim. Spor giyinirdim bugünkü vaziyetteki gibi. Veteranlarla, Trabzon A takımından kulüpteki çalışan veteranların maçı var, gösteri maçı. Ben de o maçı takip ediyorum. Ama bu sefer jilet gibiyim yani, takım elbise, sakallarımı kestirmişim, kravat takmışım. Böyle gidince Alman teknik direktör Sunderman beni göstererek Kamil dedi bugün çok değişik dedi, takım elbise, kravat, hayrola ne oldu filan. İsmet abi de demiş ona ki Kamil gazetecilerin düzenlediği yarışmada ödül aldı. Ödül için Ankara'ya gidecek. Sunderman'ın lafı enteresan ve çok değişik. Kamil para alacak mı dedi. Nerede bakmıyor kimse ki? La bunlar bitmiş ya. Ankara'da, İstanbul'da olsa oturmadan kafana gelirler.
Evet abi orada
Kardeş! Ne içersiniz?
çay alalım abi ya.
Dört tane çay, bir benimki açık olsun.
Dört tane
Üsküdar'da oturan var mı? Dayılar sarı yerde. Markajdı değil mi?
Markaj abi.
Ha.
I'm wondering what you got for me. Egyptian cotton it's to be
Tabii <clears throat> arkadaşlar habercilikte istihbarat çok önemlidir. Ama istihbaratı aldığın kimseyi açık vermeyeceksin. İsmini katiyen söylemeyeceksin. En yakın arkadaşım Bahattin Güneş, yani Şenol Güneş'in kardeşi. Trabzonspor Almanya kampına gitti. Özkan Sümer teknik direktör. on beş gün sonra Bahattin geldi. Şimdi biz de evde hem sohbet muhabbet ediyoruz. Noktayı koydum. Dedim o kardeşim dedim ne yaptınız ne ettiniz işte Almanya'da? Bir çalışma yaptık dedi. Özkan Hoca dedi bir sistem getirdi. Şok pres. Bahattin'im biraz anlatır mısın filan. Üç kişiye dört kişiye basıyoruz, pres yapıyoruz dedi. Çok büyük mücadele yaptık ama dedi kırk beş elli dakika yapıyoruz dedi bu presi. Eğer dedi bunu yetmiş seksen dakikaya çıkarırsak Trabzonspor önünde kimse duramaz bu sene. Tabii ertesi gün haberi yakaladım. Başlıklarını hala aklımdadır. Şok şok şok. Karadeniz Trabzonspor'un yeni sistemini açıklıyor diye. Ertesi gün yarım sayfa manşet çıktık. Trabzon'da yer yerinden oynuyor. Sabah onda gazete Şenol Hoca okumuş, takım kaptanı ki Bahattin'i soktu, sokmuş duşa. Duşun altında buna iki tane tokat benim yüzümden. Demiş bu Trabzonspor'da aileyiz, ailedeki işler söylenmez falan. Sonra Bahattin dedi bana ki abim senin yüzünden dedi beni dövdü dedi soyunma odasında. Ne dedim, doğru mu? Evet doğru söylüyorum dedi. Hatta onu kitabımda da yazdım, size inşallah yarına kitabımda hediye edeceğim.
Ne yapıyorsun?
O arkadaşlar röportaj yapıyor benimle. Evet.
He, iyi güzel. Tamam.
Sağlıcakla kal, sağ ol. Evet, bir, bir hafta önceye kadar pastırma yazı adeta vardı. Ama şimdi biraz üşüyoruz tabii. Arkadaşları üşütmemek için de onlara şimdi birazdan da helva yedireceğim, beton helvada. Dünyada üç tane kent var. Birisi Napoli, birisi Barcelona, birisi de Trabzon. Bu üç kentte de kendi takımlarının dışında takım tutma taraftarı çok az. Yüzde bir gibi. Trabzonspor'da da Trabzon'da Trabzonsporluk adeta bir kültür haline gelmiştir. Arkadaşlar helvanın nasıl, hangisini yersiniz? Bak burada üç çeşit helva var. Şundan iki tane verir misin abi? Ha.
Bize şeker dokunuyor.
Ha, ben de şeker hastasıyım.
Tamam mı abi?
Aldım aldım, hadi çıkalım.
Az anlat da helvanın geçmişini anlat. Helvayı anlat. Nerede?
Hiç hiç helvayı bedava verme yok, anlatacağım.
Bir anlat bakalım, vermeyeceğiz mi?
He.
Gel sessiz sessiz konuşup gidiyorsun.
Tabii. <laughs> Koçum benim.
Helva istiyorsalar veririz, sıkıntı yok.
Yok yok.
Hangisini? Merak
Yok yok tamam.
He, aldık aldık.
ettiğiniz varsa verelim, tattırabiliriz. O başka, o koz helvası. Olur mu? O şekerleme, bir de normal helva var. on beş yıllık ustamız bak burada. Be beton helvayla yaştaş neredeyse. <laughs> Katkı maddesi yok. El yapımı.
Arka
Bunları anlat.
reklama girer ama da.
Reklama değil mi? Hakikat.
<laughs>
Hakikat reklama girmez.
Pandemi dönemiydi. Trabzonspor'un basın toplantısı vardı. Ben de toplantıya katıldım. Abdullah Avcı'nın ilk olduğu dönem. Tabii ağzımız kapalı. Soru sormaya herkes soru soruyor. Ben de kendi ölçümde bir soru sordum. Tabii o sesim, o ağzım kapalı olduğu için Değişik bir şekilde çıkmış bir tane e, televizyondan orada oynayan bir ban, Basibanya mı Dasbidanya diye birisi var. Ona çok benzettiler. Ertesi gün baktım benim of, iki numaralı oğlum Ahmet dedi ki baba seni Dasbidanya'ya Basbidanya'ya sesini benzetmişler. Şey yıkılıyor. Sosyal medya yıkılıyor. Ne oldu? Senin sesini herkes çok beğendi ve tıklıyor herhalde. Bir buçuk milyon tıklanma almışım. Abdullah Hoca da daha sonraki şeyde beni gördüğü zaman gülüyordu. Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Kamil Anahar, Kuzey Ekspres Gazetesi. Ben Kamil Anahar, Kuzey Ekspres Gazetesi dedim. Herkes başladı gülmeye. Hoca da güldü. Daha sonra bu iş çoğaldı. Sosyal medyada tıklanma rekoru kırdı. İşte burada Trabzonspor'un lig şampiyonluğunun, resmi lig şampiyonluğunun yedinci şampiyonluğunun kupası Ahmet Çalık sezonunda. Bu arada Ahmet Çalık kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Vallahi Trabzon'un önü deniz, arkası dağ. Yani bir sanayi yok. İnsanların gidip bir iş, işçi olarak çalışacakları bir, yani bir fabrika yok. Bacasız sanayi olarak futbol var. Onun için herkes futbolla ilgileniyor. yedi yirmi dört saat futbolla yatıp futbolla kalkıyor Trabzon insanı. Bunun çocuğundan tut da seksen yaşındaki ninemiz bile futbolun içinde. Onun için Trabzon'un futbolu Türkiye'de ve dünyada ayrı bir özelliği var. Ya dedim ya, Trabzon'da doğan çocukların hepsi futbolcu olmak için doğuyor ve özellikle spor basınını takip ediyorlar. Bu Trabzon'da gazeteler önden değil arkadan spor sayfasından okunmaya başlar. Her gün vatandaşlarımız Trabzonspor'dan en ince bir yazısını kadar değerlendirerek, okuyarak bilgi sahibi oluyor. Bunun için spor basını güçlü Trabzon'da.
Ya Kamil abiyi tabii herhalde yirmi sene vardır yani tanıyorum. Biz Kamil abinin hani ses tonuna aşina olduğumuz için böyle çok garip gelmedi açıkçası bize yani. Hep böyle zaten cemiyet ortamlarında, aynı mesleği yaptığımız için bazen haber toplantılarında, basın toplantılarında karşılaşıyorduk onunla. O ses bizim kulağa aşina olduğu için yani Kamil abi diyorduk. Hani sesinin inceliği, işte o tonu bize böyle farklı gelmiyordu. Abdullah Avcı Trabzon'a geldi. Ee, aslında o da şöyle bir tevafuk olabilir mesela söyleyeceğim de.
Birçok farklılığı ortaya çıkarttı aslında Abdullah Avcı. O gelişi, şampiyonluk sezonu. Bence o farklılığın içerisinde bir çeşitlilik olarak da Trabzon'da da böyle insanlar var dedirten bir Kamil Anahar çıktı mesela basın toplantısında. Kamil abi kendi halinde bir insan. Ben çok severim, saygı da duyarım. E, meslek büyüğümüz sonuçta yani e, ve Trabzonspor'u da senelerdir takip eden, Trabzonspor tarihine çok hakim, e, birçok şeyi de onun sayesinde öğrendiğimiz e, böyle güzel adamlardan bir tanesi Trabzon'da. Benim şöyle bir tezim var. E, Trabzonspor tarihini okuyan birisinin Trabzonsporlu ol, yani olmaması mümkün değil. Ben Şamil Ekinci'nin, o efsane başkanın e, ifadesini çok severim. E, Trabzonspor kökleri Trabzon'da olan, dalları bütün dünyaya yayılmış bir çınar ağacıdır. Bence Trabzonspor'u anlatan en güzel ifade budur.
Barcelona ilk bin dokuz yüz kaçta geldi? doksan bir mi doksan iki mi o senesi olması lazım. Cruyff şeyde teknik direktörler. Acele geldiler. Şeyde V I P salonunda basın toplantısı yaptılar. O arada ben bir soru sordum. Şimdi o futbolcunun ismini tam hatırlayamadım. Dedim yarına onu düşünüyor musunuz? Dedi ki bana Cruyff, yarın da sahaya çıktı veya çıkmadığı zaman görürsün dedi. <laughs>
Politik bir cevap vermiş.
Evet. Trabzonspor şeyle oynuyor, Barcelona'nın. Barcelona şey takımı olduğu için dış, dış sahada oynadığı için bordo mavi formalan oynuyor. Trabzonspor da beyaz formalan oynuyor. Şamuz da sol bek oynuyor. Kulübede Özkan Hoca'nın yanında. Özkan Hoca <clears throat> Şamuz'a devamlı bağırıyor. Şamuz'u duman etti. Bir ara çıktı bağırdım. Şamuz beyaz forma Şamuz'da ya. Karşıda bordo mavi. Şamuz'a bağırıyor. Şamuz, Şamuz. Bizimkiler beyazlı, beyazlı, bordo mavi yapma topu. Geçen sene Trabzonspor'un Avrupa Kupası'nda oynadığı Kızıl Yıldız ve Basel maçlarına gittim. Kızıl Yıldız maçına bir arkadaşımla özel aracıyla beraber gittik. Edirne'den yola çıktık Sofya'ya, Sofya'dan Belgrad'a. Vakit geçirmem için bir yere getirdi. Dedi gel abi seni bir yere getireyim, sen orada maçları izle. Benim bir, bir saatlik işim var. İçeri çok güzel bir kafe, iddia salonuymuş. on dört maç yaptık. <laughs> Geldi maç Basel Trabzonspor maçına. Kamil abi dedi bu maç ne olur? Dedim bu maç ya gollü berabere biter ya da Trabzonspor yener. Kazansaydık üç yüz elli euro kazanacaktık. Ka- kaybettik demek şansımız yoktu. Ama bu gol Bakasetas'ı görürsem Bakasetas'tan bu işi konuşacağım çünkü penaltıyı dışarı attı. Eğer penaltıyı go- gole çevirseydi üç yüz elli euro kazanacakmış. Demek şansımız, kısmetimiz yokmuş.
Görürse isteriz abi.
İsteyeceğim tabii şaka olarak. Benim arkadaşım Haydo.
Küfürbaz haydo.
Küfürbaz Haydo. Bana küfürbaz haydo diyenim var ya. Twitter'da arkadaşlar yazdı, hepsine hoşgörüyle davrandım. Teşekkür ederim dedim. Sağ olun.
Abi nereden işeme, işemeden mi yiyor?
Ha? Efendim?
Su mu döktü?
<laughs> Biz yaşlı adamız. Ya soğuk vurdun mu?
Direkt.
Pompalıyor. Arkadaşlar şu andaki rotamız Atatürk Köşkü ama köşke çıkmadan önce arkadaşlarla beraber bir sütlaç keyfi yapalım diyorum.
Abi yes. Abi.
Üç tane sütlaç, bir tane açık çay. Sütlacın içine fındık.
Fındık olsun abi.
Çok nadir yiyorum. Senede ya iki defa ya üç defa. Kilo yapıyoruz bizim.
Kahvaltı.
Hanım bazen yurt dışı seyahate gidince makarna bak, öğretti bana nasıl olacağını hanım. Tencereye sıcak su koyuyoruz. Makarnayı küçük küçük parçalara ayırıyoruz ve pişiriyoruz onu. Daha sonra süzgeçten geçtikten sonra yağla kavuruyoruz. Ondan sonra Trabzon tereyağı, zeytinyağla zaten yenmez.
Tereyağı ama Trabzon tereyağı.
Zevki zevki olmaz. Yoğurtla beraber onunla gidiyoruz. Yani biraz ev bekarken bu işleri rahmetli annem yapardı ama evlendikten sonra mecbur biz de öğrenmek zorunda kaldık. Mutfağa giriyorsun, eğiliyorsun, kalkıyorsun, tencereyi alıyorsun, bulaşık yıkıyorsun. Bedenen de spor yapıyorsun, bir de kafanla dinleniyorsun. Şimdi benim evdeki bu gizli yönümü vereyim, görevim makineden bulaşıkları çıkarıp servise yerine koymak.
Kolay yerine
Hanıma o kadar yardım ediyorum. Arkadaşlar sizi Trabzon'da çok güzel bir yere getireceğim. Manzarası şahane. Trabzon'u üstten aşağı görüyorsunuz. Ondan sonra yavaş yavaş görüşme yaptıktan sonra veda edeceğiz.
Arkadaşlar, Atatürk Köşkü Soğuksu mahallesinde, eskiden köydü, şimdi mahalle oldu. Benim de nüfus kağıdımda doğum yerim Soğuksu yazıyor. Biraz daha arzuladığım mesleğe, yüksekokulu yarım bıraktım ama arzuladığım mesleğe kavuşturdum. Bu hayatımdan da memnun oldum. Bana yol çizmemde çok önemli faydaları oldu. Hem insanlarla tanışmak, insanlarla ilişki içine girmek, küçüklere sevmek, büyüklere saygı duymak konusunda çok önemli mesafeler aldığıma inanıyorum. O Bar- Barcelona'nın şeysini taşıyoruz. Ondan bende vardı. Bir evlenmeden önce yakamda vardı bir bayan arkadaş, yabancı bir turist gördü onu. İstedi, ben de vermek zorunda kaldım.
Yenge kızmadı mı?
Yengen o zaman piyasada yoktu. Arkadaşlar çok teşekkür ederim size. Markaja abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sevgi ve saygımla tekrar Trabzon'a gelmenizi bekliyorum. Das Vidanya.